Biraz önce dedin ya, yenge Gümüşhaneli ama benden daha iyi Erzurumlu.
Aynen öyle vallahi bak. Erzurum'u benden çok sever. Benim insanlarımı daha çok sever. Erzurum yemeklerinin de en kralını yapar. Su böreğinden tut, tatlısından tut, kadayıfından tut, ne istersen.
Becerir yani.
Oo vallahi bak.
Nereden öğrendi, kaynanasından mı?
Yok, anam yok idi. Kendi kendine öğrendi vallahi bak.
O zaman sen dünyanın en gülmüş kulusan kardeş.
Aynen, ben Leyla-i Kadir gecesinde herhalde doğdum. Anamın da duası üstümdeydi ki böyle bir insana Allah bana nasip etti.
Denk geldin. He.
Aynen öyle vallahi.
Aynı zamanda da Gümüşhane'de Erzurumlar Dernek Başkanlığı'nı yapıyor ağabeyimiz.
Bizim 2008'de abilerimiz burada Gümüşhane Erzurumlar Derneği'ni kurdular.
Öyle böyle gel devam ediyor.
Bir uzman çavuşuna bir astsubay. Burada potansiyeli görürler. Diyorlar burada niye bir dernek olmasın? O şekilde temelleri taşını atıyorlar. Allah'a şükür biz de o günden bugünlere getirdik.
Bayrağı getirdi sen.
Aynen öyle.
Akşam.
Murat Bey bizim dernek başkan yardımcımız.
Merhaba Arif Bey.
Başkanım nasıl?
Kendisi işletmecidir burada. Divan Ha, ha.
Ey döner yapılmış, aldım istihbaratını.
Döneri de Muhammed Bey ey cağcıydı da cağın maliyeti fazla olduğu için bıraktı.
<laughs>